Herkese merhabalar. Bugün sıralı modda Change oynuyorum. Solo oynayacağım. Aslında bugün bir Kagura videomuz vardı ama sağ olsun arkadaş hemen kilitledi. Ee, sıra bende değildi. O yüzden bugün Kagura yerine Change atacağım. İnşallah güzel bir oyun olur. Bana göre onların pikleri biraz daha iyi ama biz daha iyi oynarsak kazanabiliriz. Sadece herkesin bir hatasına bakar oyun. Hata yapmamaya çalışacağım. İnşallah güzel oynarım. Change Heroes'unu fazla oynamam ama kötü de oynarım demiyorum. Ayda. Bu aralar hep oyundan atıyor. Neyse, oyuna girince videoyu açarım. Küçük bir oyundan atma sorundan sonra geri geldim. Neden oyundan attı hiçbir fikrim yok ve bu bize bayağı bir kötü olacak. Mecbur Change'yi göndermişler. Yapacakları bir şey yok adamların. Hmm, şu an ping giriyor galiba. Evet. En azından kill aldık da Tiger öldü abi ya. Ölme ölme. Şu an oyuna her şeyden daha çok odaklanmam lazım. Yoksa kaybedeceğiz. Cidden aşırı çok odaklanmam lazım bu sefer. Her tarafa görüşünü bırakmış. Şunu bir alalım.
Turtle resurrecting soon.
Şu an Selena bence bir çalıda. Yok, oradaymış Selena midde. Nana gidebilirsin.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Bayağı bir kötü oldu bu oyundan atması ya.
Enemy missing.
Aşağısı zaten öyle gitmezler. Buraya geliyorlar. Şöyle geri gideyim. Selena'yı göremiyorum. Selena'yı görürsem daha rahat oynayacağım. Ama ping var ya. Şunu bir kapayım. beş dakika. Şu an Selena hala göremiyorum ve telefon biraz kasıyor sanki. Para farkına bakayım hemen. Güzel güzel yetişiyorum. Yanlışlıkla emoji attım. Öldürürsünüz hadi.
Ally has been slain.
Namazını kaldı lan. Tamam, güzel güzel. Harika. Öküyü tuttursaydım daha iyi olabilirdi ama yukarı gitmemiz lazım şimdi. Kuleyi kaybettik maalesef.
Turret has been destroyed.
Altıncı adamını almaya çalışacağım.
Lan. Tam güzel bende kaldı ama ölme. Ama ölme işte. Abi saflaştırı çok kötü attım. Of. Ama niye zorladın ki o kadar ya? Benim de hatam, o kadar dibine girmeyecektim. Şu bağlantı ayarını hemen yeniden açayım. Bu maç zor ya. Q at lan bari, Q at. Hı. Tamam, lütfen de sıkıntı olmaz da. Yapacak bir şey yok. Benim hatam. Kesinlikle benim hatam ya. Şu an biraz daha safe kalıp şey olmamız lazım. Tek tek avlamamız lazım hepsini. Şu an kurtu daha da geri düşmek istemiyorum. Sadece yardım etmek istiyorum böyle. Kaplumbağa dalar. Dalarsak alırız. Yalnız ay, o hepsi oradaymış. Ayda. Beni gördün mü bu?
Enemy has slain the turtle. An enemy has been slain.
Anlamadım. Beni gördü mü o direkt attı böyle? Ben hiç bakmadım haritaya. İyi, beleş kill. Severiz. Kaplumbağayı biz mi aldık? Bakayım. Cık, onlar almış. Kesin şey almıştır. Adını size getirin, Popol almıştır. Hmm, Kagura sanki oynamayı biliyor mu bilmiyorum acaba.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Belki bir ihtimal. W hızlı gelmedi. Gelseydi belki alırdık. Aşağı gelebilirler. Hiçbir şekilde görüşümüz yok şuradan. Elimde Change var ya, her türlü tutarım bence. Change güçlü karakter yani biraz late'e kalması lazım o kadar. Helcurt o hata yapma. O bir hataydı. Onun W'su vardı yani. Şöyle dürtebilir miyim? otuz saniye sonra geri gelecek zaten. Aşağı, aşağıda ne oluyor? Tamam güzel, ölmedim. Hemen kader saat yapacağım. Savunma lazım.
Your team destroyed a turret. Resurrecting soon.
Ölme lan. İyi, pasifi gitti sadece.
Our turret has been destroyed.
İnsan taşlaştırma. Ultisi geldi adamın.
Our turret has been destroyed.
İyi, Blue'yu da kurtardı. Güzel güzel, harika. Şu an harika gidiyoruz. Çek beni. Bir akıllı sen değilsin. Yalnız benim şu an ultim yok. W tekrardan basalım. altı saniye sonra ultim gelecek. Buff çalabilirim. Abi diplerine o kadar gitmek istemiyorum yani. İyi güzel. W'm yok, o yüzden ulti atmıyorum şu an. Oğlum niye çekiyorsun beni? Derdin ne? Harikayız şu an. Harika gidiyoruz. Oyundan düşmeme rağmen W. Ben tutarım bunu, sıkıntı yok. Alayım mı? Teşekkür ederim. Benim için iyi olur cidden, hem geri düşmüşken. Çok güzel, harika bir takım olduk cidden. O kadar geri düşmemize rağmen yine de aldık. Şu an kule oynamamız lazım. Kule oynarsak her türlü bizim. Bakayım altın farkına. altmış beşmiş. <laughs> Ama şu an adamların morali düştü kesin. O kadar eminim ki. Bana geliyorlar. Aynen öyle. Oradan devam etseydim ölecektim. Şu an aşağı geliyor olabilirler. Dikkatli olun. İyi, kasma telefonu. Güzel, kader saatinde çıktım. Hemen şunu çıkacağım. Hop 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 hop. Hemen yankıyı çıkacağım. Vurdum yamultayım. Aslında ben yukarıdan kule alabilirdim ama. Hele bir gidelim bakalım neler olacak. Herkes geri çekilmiş. Sadece görüş atmak için onu koymuş. Şunu bir atayım. Bence onu çaldırmayız. Aldı mı? Ciddi misin? Helkurt ne yapıyor? Helkurt kaşla göz arasında öldü. Popol öldü mü? Popol öldü mü? Popol öldü. Harikayız. Şu an onlar ölür mü?
Yamulttuk. Öldürmeyi bırak, yamulttuk. Yani şu an hemen koridora gitmemiz lazım. Tiger orada çok iyi yetişti. Helcurt'un bir hatası oldu ama en azından oyunu kaybettirmedi. Şu an harikayız bence. Bakalım altın farkına. yüz otuz üç gerideyiz ama şu an onların kulesi daha az. Kule farkına bakalım. Kule farkında da aynıyız. Ha, hiç bakmadım bizim kulelere. Benim bu kuleyi almam lazım. Ölmem. Saflaştırım var. Ona güvenerek girdim şu an. Güzel aldık bu kuleyi de.
Your team destroyed a turret.
Çalamam. Çalamam şey var. Natalya var. Ama deneyeceğim çünkü saflaştırım var.
Your team destroyed a turret. Wait.
Aa, almışım. <laughs> Ben almadım zannettim. Tam diyecektim sağlık olsun, baktım almışım. Harika oldu bu bizim için. Ama şu an tamam, güzel. Saflaştır bastım vallahi korkudan. Şu kuleyi alabilir miyim?
You destroyed a turret.
Telefon kapandı lan. Ne oldu öyle? İnşallah kayda bir şey olmamıştır. O kill de alabilirdim de işte son anda minyonlar bitti orada. Kuleyi aldık olsun. Tamam, çıkalım bence, zorlamaya gerek yok. Buff'larını da çalmamız çok iyi oldu. Orada şansa çaldım. Ama Günver ölmeyecekti ya. Çok kötü oldu. İyi, Alkurt'un öldürür şimdi. Tiger da geliyor. Öldürür müsünüz? Abi öldürecek misiniz? O ultiyi görmediniz. O ultiyi görmediniz. Öyle bir ulti yoktu. <laughs> Dedim şöyle gider ama çok hızlı gitmiş. Oo, şansa. Biliyordum öyle bir şey yapacağını. Ultim geliyor. Bak yine mi ya? Buff'ı çaldırmam yalnız. Onu unutun. Ben siz değilim. Ya bu nasıl ulti ya? Öldüm. Yapacak bir şey yok. Helcurt oradan kule açmaya çalışmış. Ben Helcurt burada zannediyordum. Neyse bir şey olmaz en azından. Bana fokuslandı orada. Bana fokuslanınca da mecburen öldü. Çok arada kaldı çünkü ben kaçmıştım. Bu yüzden de bir işe yaramadı bana fokuslanması.
İyi, altın farkında bayağı öne geçmiş ama Helcurt hala hata yapmaya devam ediyor. Bu bizim için zararımızı alıyor. Kule farkı bayağı bir şey oldu. Bir dakika şöyle. üç kule öndeyiz. Bence şu an oyunu alabiliriz. Şunu çıkacağım. Yavaşlatma adına. Çünkü yavaşlatmam aşırı az. Onu çıkalım ki daha fazla yavaşlatalım. Günler ölmezsin değil mi? Bence alırsın kanki onu. Ay, helal. Bir daha buff'ı çalamayacağım maalesef ki, öldüm çünkü yapacak bir şey yok. Telefon biraz kasıyor ya. Ben öldüren... Oy, o hasar neydi lan? Şu an seninle burada bir yerde demiştim. Yavaşlatmam yok mu? Namaz olur mu? Kanka öldüreceğim, öldüreyim yalnız. Yankı da patladı zaten, o arada öldü o. Arkadaş zannediyor çalıdan bizi tutturacak ama ses kasma diye bir şey var yani. Telefonu da kasıyor <laughs> yalnız. Tekrar tekrar söylüyorum. Ay yanlışlıkla ultiye bastım. Nasıl becerdim ben onu? Natalya niye bu kadar hata yaptı ki? Neyse. Bizim yararımıza. Saflaştırım varmış. Kurt öldü kurt. Kurt yamuldu. Çekemezsin, geç onu. on beş dakika olmuş aslında, bir lord yapıp oyunu bitirebiliriz. Çık oradan. İnsan bir haber verir. Sen bizi öldüremezsin ki. Onu geç bir kere. W gelsin çok iyi olacak. Sen de öldün. Adam artık saldı oyunu. <laughs> Üf, adam öldü be. Kral öldürür müyüm? Hadi be. <laughs> Adamın şeyini görmedim, stun'ını. Bak şimdi seni deneyecek. Zıpla bana. Yok, zıplamadı. Harika. Popol yamuldun kardeşim. Hadi görüşürüz. Şöyle ultimi de açayım. Kagura'yı tekleyelim.
Evet, oyun bitti Kagura bizi öldüremeden. Güzel maçtı. Aslında Kagura çekecektim ama Change'i nasipmiş bugün de. Yarın artık Kagura'yı çekerim. Dün geceden beri maç atıyorum. Hala ısınamadım Hero'ya. Biraz alıştırma istiyor. V I P biziz. Güzel. Benim oyundan düşmem bizi biraz etkiledi. Aslında yine de iyi oldu. Video uzadı en azından. Bakalım istatistiklere, ondan sonra videoyu bitirelim. Seninle çok öldü cidden. Bizimkiler rahat bırakmadı. Hemen bakalım hasarımıza. Aslında çok ölmüşler ya. Bu kadar ölmemeleri gerekti. yüzde yirmide hasar vermişiz. yüzde on dörtte hasar yemişiz. İyi bizim için. O zaman videoyu kapatalım. Bugünlük benden bu kadar. Herkese görüşmek üzere.